Şimdi gençler, bu çözeltilerde artık asit bazların sulu çözelti dengelerinin son iki kısmına geldik. Tampon çözeltiler ve hidroliz. Burada bayağı bir konu elendi. Müfredatınızla ilgili kazanımlar da tam olarak gördüğünüz maddelerden oluşuyor. Ben burada tampon çözeltilerin özellikleri ve günlük kullanım alanları neler, nerede kullanıyorum, hani bunlar benim için önemli. Tampon çözeltilerde pH değerleri fazla değişmiyor. Hani bu denge üzerinden ben bunu nasıl açıklayabilirim? Bu önemli. Tampon çözeltilerin canlı organizmalar açısından önemi nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Yani biraz daha sözel ağırlıklı aslında. Hani çok ciddi hesaplamalar var aslında burada ama sizin kazanımlarınız da yok. Yani sizler sorumlu değilsiniz. Şimdi tampon çözeltiler ne? Tanımını yaparak başlayalım. Eğer benim ortamımda zayıf asidim ve bazım varsa ve yine ortamda eşlenik, işte zayıf asitse eşlenik bazı anyon olarak, işte zayıf bazsa yine eşlenik asidi içeren bir çözelti varsa ben böyle çözeltileri arkadaşlar tampon çözeltiler diyorum. Ama asıl ortamda bulunan asidim ve bazımın zayıf olması gerekiyor. Şimdi ben tampon çözeltileri nasıl hazırlıyorum? İki şekilde. Yani bir asitlik var, asitik tampon çözeltim olacak. Bir de ne olacak? Bazik tampon çözeltim. Dolayısıyla iki çeşit ben bunu hazırlayabiliyorum. Şimdi asitik tampon çözeltilerde zayıf bir asidim ve bu asidin eşlenik bazı olan anyonu içeren bir tuz olacak. Bakın burada benim hidroflorik asidim zayıf bir asit. Burada benim anyonum ne? Flor iyonu. Ve o anyonu içeren bir tuzum var ortamda bakın. Eğer ortamda asit, zayıf asidim ve zayıf asidin anyonunu içeren bir tuzum varsa ben ne diyorum arkadaşlar? Bu bir tampon çözelti oluşturabilir. Bakın siyanür asidine, siyanük asite bakın. Potasyum siyanür var ortamda. Yine anyonuyla birlikte zayıf asidim ortamda var. Asitik asidim var. Bu çok önemli bir asittir. Günlük hayatta da çok kullanılır. Yine tuzu, anyonunu içeren bir tuzum var ortamda. Karbonik asidim var. Yine aynı şekilde bunu şu şekilde almış bakın. Yani bunu H artı şu şekilde almış. Şuradaki anyonu içeren tuzum da var. Ben böyle durumda bunlara asidik tampon çözeltiler diyorum. Şimdi gelelim zayıflara, yani zayıf bazlara. Eğer ki benim ortamdaki bazik tampon çözeltimi oluşturan durumumda zayıf bazımın olması gerekiyor. Yine zayıf bazın katyonunu içeren bir tuzum olması lazım. Yani eşlenik asidinin tuzu. Bakın NH3, burada nedir? NH4 olarak ayrışır. Bakın NH4'ü içeren bir tuzum var.
NH3'üm yine bakın NH4 sülfat, nitrat iyonlarıyla birlikte oluşturduğu tuzum var. CH3NH2 yine CH3NH3Cl, bakın burada CH3NH2, CH3NH3 olarak ortamda bulunur. Ve yine onu içeren bakın ne var? Tuzum var. İşte ben böyle durumdaki çözeltilere de bazik diyorum. Şimdi birazcık bunların hikayesinden bahsedelim. Tampon çözeltiler arkadaşlar, şimdi fark ediyorsanız eğer ortamda hem eşlenik zayıfım var hem de bunun eşlenik asidi var mesela. Eşlenik asit ne oluyor? Kuvvetli oluyor. Yani hem zayıfı hem kuvvetlisi var ortamda. Şimdi ben eğer ki tampon çözeltilerime az miktarda asit veya baz eklediğimde benim pH'im arkadaşlar çok da fazla değişmiyor. Yani tampon çözeltiler aslında pH değişimine karşı gösterdikleri bir direnç bu. Yani ortamın pH'ını korumaya yarıyor tampon çözeltiler. Şimdi ben ortama asit ya da ben ortama baz eklediğim zaman benim nasıl çözeltim, nasıl tepkimem gerçekleşiyor tampon çözeltilerde, bir ona bakalım. Şimdi ortamda asetik asitim var ve sodyum asetatım var. Tuzunun oluşturduğu bir tampon çözelti. Ben buraya asit eklediğim zaman ne oluyor? Baz eklediğim zaman ne oluyor? Hangi tepkimeler gerçekleşiyor? Bir bunlara bakalım. Şimdi ortamda tuz olduğu için suda bunlar nasıl ayrılacak iyonlarına bakın, bu şekilde ayrışacak. Bir de ortamda ne var? Asitik asidim var. Şimdi eğer ben ortama asit eklersem benim asidim neyle tepkimeye girecek? Ortamdaki konjüge bazla bakın. Yine ne oluştu? Denge tepkimesi olduğu için asetik asidimi oluşturdu. Devam ediyorum. Eğer ortama ben baz eklersem benim bazım bu sefer neyle tepkimeye girecek? Buradaki asetik asidin baz eklediğim zaman ortama bakın. Ne olacak benim buradaki bazım? OH ortamdaki OH'la tepkime girdiği zaman şuradaki asidim. Bu sefer CH3CO eksi, yani asidin neyini oluşturuyor arkadaşlar? Konjüge bazını oluşturmuş oluyor. İşte bu denge durumu olduğundan dolayı benim tampon çözeltilerim çok fazla pH'ın değişimine müsaade etmiyor. Yani direnç gösteriyorlar arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi canlılar için tampon çözeltilerin önemi ne? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi benim tampon çözeltilerim ne demiştik biz? pH değişimine direnç gösteriyor demiştik. Asit ve eşlenik bazın nedir arkadaşlar? Miktarına bağlıdır demiştik. Tamponu oluşturan asitli eşlenik bazı, eğer asitik bir çözeltiden bahsediyorsa. Şimdi bunlar nerelerde bulunur? Bizim göllerimizde, Asit baz dengesi tampon çözeltiler sayesinde kuruluyor arkadaşlar. Yine göldeki yaşamın devamlılığı için. Onun dışında işte bizim vücudumuzda birçok biyolojik, kimyasal olaylar gerçekleşiyor. Yine burada ortamın pH'ının değişmemesi için benim tampon çözeltim yine vücudun kendi oluşturduğu bir durumdur bu. Devreye giriyor. Onun dışında mesela biz ne yapıyoruz? Konserve yapıyoruz değil mi? Bizim bu konservelerimizde mesela asetik asit ve yine bunun konjüge bazının oluşturduğu tampon konserve ürünlerinin birçoğunda arkadaşlar asitlik düzenleyici olarak kullanılıyor. Yani ortamın asitliğini sabit tutuyorsunuz, düzenliyorsunuz. Yine pH biliyorsunuz canlı vücudunda çok önemlidir. Yine birçok biyolojik olaylarda az önce bahsettiğimiz gibi pH değerimiz bizim bu tampon çözeltilerle çok kolay bir şekilde dengede tutuluyor. Şimdi buradan size nasıl soru gelir? İşte şuralardan yorum sorusu gelebilir. Onun dışında size mesela çözelti çeşitleri verilir. Der ki hangisi mesela tampon çözeltidir şeklinde olabilir. Şimdi bakıyorum. Eğer ki şunları geçelim. Mesela burada bir soru var. Demiş ki benim burada 5 tane çözeltim var. Hangileri demiş karışırsa tampon çözelti oluşmaz. Ben ne demiştim arkadaşlar? Benim ortamımda neyim olacak? Zayıf bazım ya da asitim olacak. Eğer zayıf bazım varsa ortamda onun katyonunu içeren bir tuzum, asidim varsa da anyonunu içeren bir neyim olması lazım? Tuzum olması lazım. Şimdi bire bakıyorum. Bu benim zayıf bazım. Ortamda bakın NH4'ü içeren tuzum var. Bundan tampon çözelti ne diyorum arkadaşlar? Oluşur diyorum. Onun dışında mesela siyonik asidim var. Sodyum siyanür var burada bakın. Yine bu da nedir? Oluşturur diyorum. Hidroflorik asidim var. Zayıf asidim. Yani flor iyonunun içinde olduğu bir tuz olması gerekiyordu. Ama öyle bir tuzum yok. O yüzden ben buna tampon çözelti diyemem. Devam ediyorum. Asidik asidim var bakın burada. Yine onun anyonunu içeren bir tuzum var. Bu da yine tampon çözelti oluşabilir diyorum. Devam ediyorum bakın. Karbonik asidim var. Yine onun katyonunu içeren, pardon anyonunu içeren bir tuzum var. Bu da yine benim için tampon çözelti oluşturur diyorum. Yani yalnızca 3 oluşturmaz. Şimdi arkadaşlar tepkimelerde biz kuvvetli asitle mesela zayıf bazı tepkimeye soktuğumuz zaman işte tam nötralleşme olduğunda ne diyoruz? İşte ortam kuvvetli asidin etkisinde olduğu için asidik devam eder diyoruz.
Ama eğer ki mesela kuvvetli asit artarsa yine asit diyoruz benim ortamımı etkileyen. Ama biz hiç şu durumdan bahsetmemiştik. Kuvvetli asit ve zayıf bazın tepkimesinden benim tuzum oluşuyor, suyum oluşuyor. Ama artan bu sefer zayıf baz olursa eğer arkadaşlar, işte o zaman ne olmuş oluyor bakın, hem tuz olmuş oluyor ortamda hem de baz olmuş oluyor. Yani bazın katyonunu içeren bir tuz olmuş oluyor. İşte böyle çözeltiler de benim için arkadaşlar tampon çözelti olmuş oluyor. Şimdi burada aslında şu işlemlerden şunları kastediyorum. Bunlardan sorumlu değilsiniz. Müfredatınızda yok. Normalde işte çözeltilerde bizim tampon çözeltilerde asidik olanlarda mesela hidrojen iyon derişimi asidin derişimi bölü tuzun derişimi çarpı asidin iyonlaşma sabitini çarparak buluyoruz. Bazik çözeltilerde de yine bazın derişimi bölü tuzun derişimi çarpı yine bazın iyonlaşma sabitinden bulabiliyoruz. Hani bu şekilde hesaplamaları var. Ama dediğim gibi siz burada bu kısımdan sorumlu değilsiniz arkadaşlar. Sınavda bunlardan çıkmayacak. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi burada benim az önce söylediğimden bahsetmiş bakın. Kuvvetli asit ve zayıf bazın nötralleşme tepkimesinde baz artarsa, yani zayıf baz artarsa veya kuvvetli baz ile zayıf asidin tepkimesinden zayıf asit artarsa tampon çözelti oluşur demiş. Hemen burada bir tane örnek vermiş bakın. 0,1 molar nitrik asit sulu çözeltisi 0,2 molar amonyak sulu çözeltisi eşit hacimde karıştırılıyor. Her ikisinde V hacimde olduğunu düşünün. Bakın bunun mol sayısı bundan daha fazla. Yani ortamdaki bazın mol sayısı neyden fazla? Asitten. Dolayısıyla bazdan ne olacak? Artacak. Hem bazım artıyor hem ortamda tuzum var. Ben böyle çözeltilere ne diyeceğim? Tampon. Hemen bir işlemi yapalım bakın. Tepkimeyi gerçekleştirelim. Ne olacak burada? İşte bu suda, şöyle diyelim suda. Suda bu iyonlarına ayrışmış bir şekilde kalacak bakın şu şekilde. NH4NO3 şeklinde. Şimdi benim başlangıçta ben her ikisini birer litre aldığımı farz edelim. Eşit hacimde diyor mesela. Ne diyeceğim ben? Bunların ikisini karıştırıyorum. Normalde karıştırdığım zaman bunun 0,1 molar, bunun 0,2 molarken artık derişim iki katına çıktığı için şu 0,1 ve 0,2 molar tepkimeye girdiğinde bakın ne artacak? 0,1 N. Çünkü ben litreyi bilmediğim için hani bilinmeyen ifade kullanmış. Ama 1 litre aldığınızı düşünürseniz arkadaşlar bu mesela normalde 0,1 mol olacaktı. Bu da 0,2 mol olacak değil mi? Ne olacak? Eksi 0,1, eksi 0,1 artı 0,1 oluşacaktı. Bundan ortamda kalmayacak. Bakın 0,1 molar NH3'üm ve aynı zamanda ortamda neyim var? 0,1 mol NH4 NO3'üm. Bakın bazım ve katyonu ile birlikte ortamda tuzum var. Tabii artık son durumda bunların derişimleri ne olmuş oluyor arkadaşlar? 1, 1, 2 olmuş oluyor. Bu artık 0,1 bölü işte 2'den derişimi. Bunun da derişimi 0,1 bölü 2'den derişimleri ne olmuş oluyor? Değişmiş oluyor. Bakın bu bir tampon çözeltidir. Doğru. Artanlı yani kısmi nötralleşme gerçekleşir demiş. Doğru bakın. Bazım arttı. Kısmi nötralleşme oldu. Oluşan tuz asidik özelliktedir demiş. Şimdi benim kuvvetli asidim olduğu için ortamda artan durumum tabii ki de benim her zaman asidik olacak. Yani zayıf bir baz artsa da o beni ilgilendirmiyor. Yine benim eğer ki ortamımda kuvvetli asidim varsa kısmi nötralleşme de olsa, tam nötralleşme de olsa ortamı her zaman kuvvetli olan belirler. O yüzden oluşan benim tuzum arkadaşlar asidik oluyor. Yani burada üçü de doğru diyorum. Tampon çözeltilerde anlamadığınız bir yer var mı? Kafanıza takılan, şurayı anlayamadığım dediğiniz. Hidrolize geçeceğim çünkü. Bugün artık sulu çözeltilerdeki dengeyi bitirir. Bir sonraki dersimizde de çözülme çökelmeye başlarız. Sorunuz var mı buraya kadar? Hidrolizle ilgili sanırım soru yok. Pardon, tampon çözeltilerle ilgili. O zaman ben devam ediyorum. Şimdi gençler, gelelim hidroliz kısmına. Bakın hidroliz kısmında siz nelerden sorumlusunuz? Hidrolizin hesaplamalarına girmiyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Şimdi hidroliz, hangi maddeler hidroliz olur, hangi maddeler hidroliz olmaz bunlara bakacağız. Yine en başta bahsettiğimiz gibi asidik, bazik ve nötr tuz kavramlarından bahsedeceğiz. İşte anyonu zayıf olan baz tuzlarına örnekler vereceğiz. Yine katyonu NH4 artı veya anyonu HSO4 eksi olan tuzların asitliğin, bazlığın kavramlarından bahsedeceğiz. Bakın bu ikisinden. Hidroliz hesabına girmiyoruz. Şimdi gelelim.
Öncelikle tuz nedir? Asidik, bazik tuz nedir? Bunlardan bahsedelim. Ne diyordum ben? Asit baz tepkimelerinde tuz ve su oluşuyor diyordum. Tuz nasıl oluşuyor? Asidin anyonuyla bazın katyonu birleştiği zaman benim tuzum oluşuyor. Eğer ki hani birbirine eşitse sulu çözeltiler, mol sayıları birbirine eşitse asitle bazın, ne diyordum? Nötr tuzum oluşuyor diyordum. Yani tuzum eğer asit artarsa asidik, baz artarsa bazik, herhangi bir şekilde artan yoksa ikisi de eşitse nötr olarak ifade ediyordum. Şimdi biz hidrolizi nasıl ifade edeceğiz ondan bahsedelim. Şimdi eğer ki benim bir zayıf asit ya da bazım eşlenik iyonunun su ile tepkimeye girerek, yani zayıf bir asidin eşlenik iyonu ya da bazın eşlenik iyonu su ile tepkimeye girdiği zaman zayıf asit ya da baz oluşturuyor arkadaşlar. Böyle tepkimeleri işte ben diyorum ki hidroliz. Dolayısıyla ortamda mesela zayıf asidin tuzunun olması lazım ya da zayıf bazın tuzunun olması lazım yani. Ortamda benim tuzum asidik ya da bazik olması lazım. Eğer nötr olursa böyle tepkimelerde ben hidroliz gerçekleşir kesinlikle diyemiyorum. Bakın hemen şuna bakalım. Kuvvetli asitle baz tepkimeye girdiği zaman ne oluşuyordu? Nötr. Aynı molde girdiklerini düşünelim. Dolayısıyla tuzundan ilerliyorum bakın hidroliz olma kısmına. Şimdi ortamda bu sodyum artı ve klor eksi olarak iyonlarına ayrışacak oluşan tuz. İkisi de nötr olduğu için arkadaşlar kesinlikle hidroliz olmaz diyor. Ama eğer benim ortamda oluşan tuzum asidikse, asidik olan tuzun katyonu hidroliz oluyor. Eğer benim ortamda oluşan bazik tuzum bazikse, bazik tuzun da arkadaşlar anyonu hidroliz oluyor. Burada bakalım. H2SO4 kuvvetli asit bakın. NH3 ile tepkimeye girmiş zayıf bir bazla. Ne oluşacak? Asidik tuzum oluşacak. Bunu biliyorum. Asidik tuzumu ben suda iyonlarını ayrıştırıyorum. Bakın şu anda hidroliz işlemine başlıyorum. İyonlarını ayrıştırdığım zaman NH4 ve SO4 eksi 2 olarak iyonlarını ayrışacak. Şimdi bu asidik. Asidik olduğu için asidikse katyon, onu belirteyim. Asidikte katyon olan hidroliz oluyor. Bazikte de tuzun anyonu arkadaşlar ne diyorum? Hidroliz olur diyorum. Bakın burada benim için ne hidroliz olacak mesela? Burada da zayıf bazla kuvvetli, zayıf asitte kuvvetli baz tepkimeye girmiş. Ne olacak? Bazım, tuzum bazik olacak.
Tuzumun suda iyonların ayrışması hidroliz işleminde de benim sadece burada sodyum artı hidroliz olmaz. Ama anyonun ne olacak arkadaşlar? Hidroliz olacak. İşte asit baz hidroliz kısmı da bu şekilde. Burada da mesela örnek 35 gibi örnekler çıkar karşınıza arkadaşlar. Onun dışında geriye kalan her şey işte bu hesaplamalar zaten sizi hiç ilgilendirmiyor. Bunlar benim müfredatımda yok. Ancak buradan bu şekilde bir soru gelebilir. Yani sizin bilmeniz gereken işlem hidrolizde şu. Hidroliz olabilmesi için ortamdaki tuzunuzun asidik ya da bazik olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer tuzunuz asidikse katyonu, bazikse de anyonu hidroliz olacak. Bakın burada bakalım tek tek ifade etmiş. CH3COOK. Şimdi bu asetik asit ve potasyum hidroksidin bir araya gelmesiyle oluşmuş bu tuz. Şimdi potasyum hidroksit nedir arkadaşlar? Kuvvetli. Asetik asit nedir? Zayıf. Yani bu kuvvetli bazın tepkimesinden dolayı bazik bir tuz. Bazik bir tuz olduğu için arkadaşlar ne olacak? Hidroliz olacak. Hidroliz olmayanlar nedir? Nötr tuzlardır. Ona bakacağım. Şimdi sodyum bromür. Bu nedir arkadaşlar? Sodyum hidroksitle bromik asidin, hidrojen hidrobromik asidin konuşamadım. Tepkimesinden oluşan bir tuz. Yani ikisi de kuvvetli. Dolayısıyla bu nötr bir tuz olacak. Nötr tuzlar ne oluyor? Hidroliz olmuyor. Kalsiyum klorüre bakıyorum. Yine hidroklorik asidimle kalsiyum hidroksidin tepkimeye girmesinden bu tuzum oluşuyor arkadaşlar. İkisi de kuvvetli olduğu için nötr olacak. Yine bu da ne olacak? Hidroliz olmayacak. Devam ediyorum potasyum siyanüre. Bunu da yine oluşturan hidrojen siyanürle potasyum hidroksit. Bakın hidrojen siyanür zayıf bir bazdı. Zayıf bir asitti. Potasyum hidroksit de nedir? Kuvvetli bazdır. Dolayısıyla oluşan tuz bazik olacak. Bazik olduğu için hidroliz olabilir. Devam ediyorum. Şimdi NH4Cl'ye bakıyorum. Bu HCl ile tepkimeye girmiş ve NH3 ile. NH3 ne arkadaşlar? Zayıf baz. Hidroklorik asidim ne? Kuvvetli asit. Oluşan tuzum asidik olduğu için yine suda ne olacak? Hidroliz olacak. Tabii ki neyi? Asidin katyonu. Devam ediyorum. Burada da arkadaşlar karbonik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girmiş. Sodyum hidroksit kuvvetli olduğu için, diğeri zayıf olduğu için oluşan tuzum benim bazik tuz. Bazik tuz olduğu için anyonu ne olacak arkadaşlar? Hidroliz olacak bazik tuzda. Sodyum nitrata bakıyorum. Burada arkadaşlar yine nitrik asidimle sodyum hidroksitim tepkimeye girmiş. İkisi de kuvvetli olduğu için ben buna ne diyorum? Nötrdür diyorum. Bakın burada HNO3 ile HNO2 farklı. Şu kuvvetliyken bu zayıf arkadaşlar. Devam ediyorum. Potasyum klorür tuzum. Tabii ki de potasyum hidroksitle hidroklorik asitten tepkimeye girmesinden oluşacak. Kuvvetli olduğu için ikisi nötr diyorum. O yüzden bunların ikisi yani herhangi bir şekilde hidroliz olmuyor. Gelelim potasyum nitrata. Şimdi bakıyorum. Yine HNO2 ve potasyum hidroksitle tepkimeye girecek. Benim potasyum hidroksitim nedir? Güçlüdür. Güçlü olduğu için HNO2'm zayıf olduğundan dolayı oluşan tuzum ne olacak arkadaşlar? Bazik. Bazik olduğu için de suda ne olacak? Hidroliz olacak. Yani 5 tanesi nötr olan tuzlarım arkadaşlar benim herhangi bir şekilde hidroliz olma durumuna tabi tutulmuyor. Gençler geçmiş olsun. Sulu çözeltilerdeki denge konumuz bitti şu an itibariyle. Bir sonraki dersimizde artık çözünme çökelmeye başlayacağız. O da yine kısa bir konu. Belki 2 derste falan bitiririz diye düşünüyorum. Ondan sonra da zaten 2 aylık bir süremiz var. Temmuz'un sonunda sınavınız. 2 ayda da rahat rahat organiğe de bakarız, elektrokimyaya da bakarız. İsterseniz TYT karışık da yaparız. Tamamen hani onu kendi aramızda belirleyip ilerletiriz. Buraya kadar anlamadığınız bir yer var mı? Tampon çözeltiler ve hidroliz kısmında. Sorumlu olduğunuz kısımlar bunlar çünkü arkadaşlar. Bunları da ödev olarak gönderirim size testleri. Tamam. Şimdi asitler ve bazlar da daha çok aslında gelen konuyu söyleyeyim. Titrasyondan gelir çok. İşte asit baz tepkimelerinden gelir. Denge gelebilir. Hatta TYT'de mesela metallerin asitlerle tepkimeleri, ametallerin bazlarla tepkimeleri vesaire. Sorumlu olmadığınız kısım canım şurası. Bak şimdi hidroliz ve tampon çözeltilerde işlemlerden sorumlu değilsiniz. Bakın burada bir yığın işlem var. Bunlar aslında daha çok üniversitede gösteriliyor bu kısım. Fen Lisesi müfredatına da alınmış. Ama bunlardan siz sorumlu değilsiniz bakın. Hani bu sorulardan muafsınız. Sizin için önemli olan sadece hidroliz kısmında hani tanımsal günlük faaliyette ben neler hidroliz olur bunlardan sorumlusunuz. Tamponda da işte hangi maddeler benim tampon çözeltimi oluşturuyor bu önemli. Hani buradan çok böyle şey sorular gelmez zannetmiyorum. Daha çok işlem kısmından gelir, asit baz işlem kısmından.
Tamam arkadaşlar, o zaman dersi bitirebiliriz. Konumuz bitti çünkü. Şöyle yapabiliriz. Ben size şimdi